Herkese cumartesi gününden selam olsun arkadaşlar. Ben biraz geç kaldım. Anneme gidiyorum. Ablam gitti. Anlatır mısın? Ay hem kapı çarptı hem hava uçuyor, hem hava uçuyor. Neyse bakalım. Gidelim. Demin konuştum ama aşırı bir rüzgar vardı. Burası bir tık daha iyi. Şimdi arkadaşlarım şöyle kendime çevireyim. Normal şartlarda ablamla bugün anneme gidecektik biz. Halılar geldi. Temizlik yapacaktık. Halıları serecektik. Ee, dün akşam Barış'ın arkadaşı aramıştı, iş arkadaşı. Onlar bize yakın bir ile tayinleri çıktı. Allah Allah, baktık on ikiye kadar haber çıkmadı. Eşi de çalıştığı için onun da farklı bir görevi çıkmış bugün. O yüzden gelemediler. Ama belki arkadaşı Barış'ın yanına gelebilirmiş. Bilmiyorum, bakalım. Gelirse biz zaten dışarıda takılacağız dedi Barış. Hani eşiyle gelmez dedi. Öyle arkadaşlarım. Şimdi anneme doğru gidiyorum. Kozlu'ya doğru iniyorum daha doğrusu. Ablam önden gitti. Ben de şey yapacağım. Ablamı bir arayacağım, var mı alınacak falan bir sorayım. Annem de tülleri yıkayacağız ki ben gidene kadar onlar makineye atarlar onu. Camı sileriz, evi süpürür sileriz. Öyle işte. Düzenleriz mutfak dolaplarını falan. Artık yapabildiğimiz kadar. Çünkü ben evden çıkana kadar saat oldu bir buçuk. Maalesef ki. BİM'e uğradım da biz şunu çok beğendik Barış'la. Hani diğer keçelilerden daha kullanışlı. Annemin de kötü olmuştu. Bir tane de şimdi anneme alayım. BİM'e uğradım. Şundan bir tane alalım arkadaşlar. Neler kalmış şöyle bakayım dedim. Arka tarafa da bakayım. Bunu poşete koydurayım da. Barış'ın şeyleri burada. <laughs> Çok beğendiği pijamalar. Şimdi Kozlu'dayım. Şöyle normalde üzümle nektari alacaktım. Ablam almış. Ablam da yeni gidiyormuş bu arada. Ben bir de şuradan gözleme alayım. Gidelim bakalım. Şimdi ben geldim. Ablam ben gelmeden hemen tülü atmış. Gelirken de böyle barbunya almış. Bunlar barbunya güzelleri biliyorsunuz. Annem de oturmuş barbunya ayıklıyor. Şimdi hummalı bir çalışmaya girdik. Ben aldıklarımızı falan yerleştiriyorum. Dolabı şöyle bir sildim. Çürük zannettim. Öyle tül yıkanıyor. Ablam hemen diyorum ya beni beklemeden hızlı bir şekilde bu camı da silmiş. Ben de aynen diğer tarafları hallediyoruz şimdi arkadaşlar. Ay bu sinek ne be? Şurayı açayım da.
İşte burası hep sinek o karşıki.
Buradaki fazla olan saksıları falan hep attı. İyi oldu ama.
Ay börtlenler ne güzel olmuş.
Herhalde attırmasını He?
El birliğiyle soframız hazır. Şöyle gözlememiz, tahinli çöreğimiz, cevizli çöreğimiz. Ben şunu, pardon, <laughs> cevizli kömeç.
Cevizli kömeç. Devreğin meşhur.
Ben bunu evet bilirim ama hiç yemedim. Devrek'te falan çok yapılıyor beyaz baklava. Sanki bizim memlekette de yapılıyordu. O helva mıydı acaba? Karıştırdın mı Arhavi'de?
Yok o helva.
Beyaz baklava bizde yok.
Bakayım nasıl?
Bayram helvası.
Tadına bakacağız.
Beyaz.
Hmm, bunu böyle, bunu beyaz nasıl pişiriyorlar acaba?
Güzele benziyor ama. Bilmiyorum ki.
Buradan selam olsun Devrek'ten izleyenler varsa.
Bu da cevizli kömeci.
Onu geçen ablamda yemiştik, çok güzeldi. Böyle karpuzumuz, domates salata, annem patates kızarttı. Şimdi bir keyif yapalım. Ondan sonra da <laughs> kaldığımız yerden devam ki.
Kaldığımız yerden devam.
Tüller falan asılacak işte.
İçeriki salon, şey yatak odasının camı silinecek, yatak odası silinecek, burası süpürüp silinecek.
Saat olmuş üç buçuk. Hadi bakalım.
Koltuklar silindi, salonun camı silindi.
Bir şey diyor mu Simoş?
Ee, başka bir şey yok. Tuvaleti, banyoyu akıttım ben.
Bir şey diyor mu? Şöyle tutayım.
Demiyor, herkese selam söyle.
Al canım senin olsun. <laughs> Ay telefonu az daha düşürüyordum.
He.
Öyle işte annemdeyiz dediğimiz gibi. Buralar.
Allah razı olsun, geldi şöyle her tarafı <laughs> temizledi.
Ablam bana ben erken gideceğim dedi ya. Benim de misafir işi olunca ben onu bayağı erken çıktı zannettim.
Yeşim, ışıkları
Burada da çok
Ama pazara uğradım ya
serme. Bak,
sinek var.
Yeşim.
bura oradan geliyor işte.
Pazara uğradım ya.
Ha, pazara gitmişsin.
Orman, karşısı orman görmüyor.
Pazar nasıldı?
Pazar vallahi her Yeşim şey kilosu, fasulyenin kilosu yüz lira. Ondan
Ee, ben de.
Turşu zamanları ya.
sonra beyaz şey yoktu. Ee, ispir fasulyesi yoktu.
Beyaz. Ha, geçen aldığından.
Hı hı. Ee, bu seksen liraydı.
Ona vereyim bir torbasına.
Ondan sonra hayır anne biber benim.
Çok güzel ama o.
Ondan sonra biber filan almadım annemin var diye
Baban çok beğendi.
Hı.
sormadım.
Var var.
Ama benim uğrayasım var.
Barbun falan yetmiş beşmiş.
yetmiş beş seksen.
Hmm, pahalanmış.
Ondan sonra taze fasulye çok pahalıydı. yüz yirmi yüz. Doğru dürüst de yok.
Allah.
Ay.
Dolma biber elli.
Geçen hafta da yoktu.
Salatalık, köylü salatalıkları kırk. Domates kasa on beşti. Çok güzeldi.
Yavaş yavaş domates zamanları geliyor.
Ayın sonu da yapmak lazım.
Şey salçalık gelmiş on beşe.
Ben geçen seneki gibi yine kabuklarını da yapacağım Barış'la.
Şurada şeyde de indirim yapıyor şokta.
Öyle çayı bekliyoruz. Otur sen abla. Siz alın tabaklarınızı.
Ama siz yanımda olacaksınız. Ben yalnız yapamam.
Sen tek yapamazsın zaten. Geçen sene bir tek yaptı. Dedi ki ben domates yaptım kızlar dedi. Ana bir baktık dört beş <laughs> kavanoz yapmış.
E o kadar yapabildim ya şimdi.
Hayır bize ama yaptım dedin.
Soydum da yaptım ben.
Biz de Barış'la yaptık. Barış yardım etti bana. İlk defa ablamsız yaptım.
Yeşimin, an-, annemin şu yangın merdiveninde kaynatırım. Ne güzel orası.
Nerede?
Demin baktım oraya.
Küçük tüpün dolu olması lazım.
E oradan u- ulaşamazsın ki oraya.
Ha. Nasıl ulaşamam? Kapı açık.
Şuradan şuradan.
Şu köşeden gidiliyor ya senin.
Anne şurası.
Ya.
Kapı açıksa hiç gitmedin mi oraya?
Annem orayı bilmiyordur ki.
Yok, hiç bilmiyorum.
Sen ablama sor.
Orasının kapısı açık, ne kadar güzel.
Hiç bilmiyorum be.
Yangın merdivenine koy tüpü, orada kaynasın, şişelere koy.
Ana hiç bilmiyorum.
Ama orada şişelemek zor olur be. Kaynatıp buraya getirsek daha mantıklı değil mi?
Olur, öyle de olur.
Geçen sene kabukları bu sefer atma.
Tencere.
Kabukları biz Barış'la yaptık.
Hmm, çok güzel.
O kadar güzel oldu ya. Aynı biber
Ben açtım, yeni açtım.
Ya.
Çok güzel.
salçası.
Ben ne bileyim.
Biber de koymuş.
Yeni açtım.
Yeni mi açtın? Allah seni zamanı geldi. <laughs> Öyle bakalım.
Sen ne kadar yaptın ki o kadar daha yani açtın.
Hayır hayır. O üç kavanozdu.
Ben yapmadım ki.
Ben onun birini Dilek ablaya, birini ablama vermiştim.
Bende çok kavanoz var.
Ablam yeni açmış. Hadi bize afiyet olsun arkadaşlar. Bir şey diyor musunuz?
Ha, bir şey demiyorsun.
Herkese selam söyle.
Aleyküm selam. Hadi bakalım. Beşe çeyrek var. Tülleri güzel bir şekilde ablam zaten makineye atmıştı, çıkartmıştı. Astık. Bu tülün en güzel özelliği ütü istemiyor ya, o güzel oluyor. Şimdi gelelim.
Camlar silindi.
Aynen. Şimdi gelelim star parçalara.
Koltuklar silindi, çekildi.
Aynen, arkaları, her tarafları. Nasıl? Bizce halı tam güzel oldu.
Çok yakıştı.
Şöyle yakından göstereyim. Bu şekilde arkadaşlar, böyle ufak da püskülleri var. Şu an tabii kabından çıktığı için şunları falan böyle bastıkça düzelecek.
Bastıkça düzelir o.
Ama annemin de hoşuna gitti.
Hmm, yakıştı.
Ee, buraya böyle bilerek ufak aldık ki. Zaten burası şey değil bence de.
Bence iyi oldu ya. Şimdi daha büyüğünü ne yapacağım?
Ay pardon, çarptım sana. Bu da iyi oldu çünkü burada şimdi alan dar. Koltukların altına girince bu sefer onu çıkartması, temizlemesi zor oluyor. Annemin öyle büyük halısı var zaten. Hani şimdi belki bir büyük olsa diyen arkadaşlar olacaktır. Genelde böyle şeyler de oluyor ama annem bu boylarda istedi ikisini de. İyi oldu değil mi?
Aynen, güzel oldu.
Güzel oldu. Bir tek kırlentler işte kuruyunca onlar takılacak. Başka bir şey kaldı mı? He, bir de şey kaldı. Ee, ben bu tarafı, şu aspiratörü falan yapmaya çalıştım ama bir dolabın en üstünü falan bir dahakine tekrar gazetelerini değiştireceğim. Buraları güzel hallettik.
Dolapları sildim, sildim.
Aynen, bunları falan böyle bir sildik. Buzdolabını şöyle bir yerleştirdim. Geri kalan şeyleri de ablam sağ olsun zaten. Öyle güle güle kirletsin. Mis gibi temizlik kokuyor şu an. Tüller falan böyle yıkandı ya arkadaşlar. Şimdi ben şeye gideceğim. Ee, biraz böyle kayıyor gibi. Aslında çok kaymıyor. Bu hafta yani dün BİM'e şey gelmişti. Halı kaydırmaz. İnşallah annemin şansına kalmıştır. İkisine böyle ortadan kesip koyalım. Çünkü ne olur ne olmaz, Allah esirgesin. Anneme diyorum iş yaparken falan bunu böyle çekersin. Yemek falan. Bak oraya gelmemesi de iyi oldu. En azından yemek falan sıçrıyor ya.
Aynen aynen.
Güle güle sağlıklı kirletmeleri, oturmaları nasip olsun. Ablamın da benim de elimize sağlık. Öyle bakalım arkadaşlar. Şimdi ufak tefek işler kaldı. Dediğim gibi ben bir BİM'e de gideyim, konuşamadım. İkindi ezanımız okunuyor arkadaşlar. Annem şu elbiseyi giy kızım dedi. Giderken çıkarma dedi. Bunu giydim. Saçımı başımı bir toplayacağım. Hiç kendime bakmadan çıkmışım valla. Şimdi BİM'e gidiyorum. Annemin şu yakınlarındaki BİM'e. İnşallah halı kaydırmaz vardır. Çünkü o kayacak gibi böyle. Allah korusun düşer müşer. Hadi bakalım.
Ya yapsak daha tabii inceden yapınca asla zaman yetmiyor. E şimdi ablamın da bir hafta sonu var. O da pazara uğrayacak galiba. Ben de bir şeye uğrayacağım. E, Gülay A V M'ye, o kavanozlara bakarım. Ben çok oyalanmayacağım da. Yemeğim yok. Şuraya geldik bakalım.
Bir de çıkartamadık derim.
Bak buldum. Bir an şu zannettim de. Bak bizim orada dün bu yoktu. Cüzdan ve çanta var. Neyse hadi oyalanmayalım. Şunu alalım ve gidelim. Şimdi biz dolmuştan indik.
Merhabalar.
Şu şuyla beraber Gülay A V M'ye gideceğiz.
Yoruldum.
Yoruldum tabii çünkü ablam benden daha çok şey yaptı bugün. Arkadaşlar biraz ben gelene kadar haldır huldur bir girişmiş ki ne ara geldin? Halbuki sen de geç gelmişsin.
Geç gelmedim. Ben erken çıktım.
Hayır ama.
Ama şeye uğradım ya, pazara uğradım ya.
He tamam ama aynı anda girdik sayılır. Hani çok farklı.
Hayır, ben nice senden nice önce geldim.
Öyle mi?
Tabii canım. Geldim, tülü söktüm, makineye attım.
Gerçi ha.
Camın bir tarafını sildim, bir tarafını silerken sen geldin.
Yoruldu o yüzden de şeyi yatak odasını artık haftaya bıraktık.
Aynen. Yani ev küçük ama inceden yapınca yetişmiyor ya.
Ya bir de küçük evde daha erken karıştığı için.
Yatak odasını geçen epey iki hafta önce mi tülünü yıkayıp da camını silmiştim ben.
Hmm, aynen.
Şimdi tekrardan bir tülünü yıkamam da camlarını sileriz.
Cam sileriz.
Gardıropların üstlerini falan sileriz, yerleştiririz yeniden gardıropların işlerini falan elden geçiririz.
Oradan mı geçelim?
Ha. Aa, incir. Ne kadar incir? yüz elli. Aa, çok Alırız, alırız inciri.
Dönüş, dönüşte bakarız. Dönüşte Yaren'e de alırım ben. Unutturma ama ben unuturum. O incir sayıklayıp duruyor.
Aa, bak seksen lira aynı.
Aynen.
Pazar buradan alırım ben.
Öyle hadi gidelim şimdi Gülay A V M'den niye konuşamıyorum?
Güler A V M, Gülay A V M.
Aa şey ne güzel bak. Ilamurlar biz buradan alıyoruz.
Aa, yeşil çok güzel. Ne kadar olamor?
Tamam. Gülay A V M'den ben kavanozlara bakayım. Ablam da bir iki bir şey bakacak. Ablam belki pazara gidecek ama ben gitmem herhalde.
yüz elli.
Tamam şimdi bana lazım değil. İyi abla.
İyi değil mi?
İyi.
Alırız.
Alırız aynen. Zaten oradan alıyoruz ya biz. Evet. <laughs> Şimdi şu Emral'in karşısındaki takıcıya ablam girdi de. Nasıl güzeller. Ablamla dikkatimizi çekti. Bakar mısınız? iki yüz T L'ymiş galiba. Neredesin abla? Takı bakıyor şu şu.
Bilir misin? Bak benim kolyem var ya altında. Senin şey.
He, aynen. Şimdi ablam beni izliyor, kafasında yazıyor, çiziyor. Hemen girmemizle dedi ki ben bunlardan alacağım dedi. Ablam onlardan alacak. Ben de şu kavanozların e, buradan Gülay A V M'den almıştım ya. Bak abla şu boyunu alacağım. Bir ufağı var. Bunu değil, şunu.
Evet evet. Hı hı. Vakumlar da güzel bunların.
Sence üç alayım mı?
Ben o büyüklerinden alacağım canım ya.
üç alayım mı sence?
Al tabii, üç tane al.
Şey koyacağım. E, şehriye, arpa, tel.
Hı.
Aslında onlar dört beş demişler de.
Üç tane yeter. Bir taneye ne koyacağım?
Koyacak bir şey bulabilirsin. Tel şehriye, altın şehriye.
Bulurum gerçi. Ha. Tamam, o ikisi cepte. <laughs> Alsın bakalım. Aslında şunu dedi ama bence aldıkları daha güzel.
Ay Yeşim şunun bir tanesi üç yüz doksan.
O ne ama biliyor musun?
Onla şeker.
Ha, ben onu şeker değil de un gibi düşündüm böyle.
Ama nereye koyacağım onu da?
Aa, bu farklı.
Nasıl yani farklı?
Bak böyle.
Ha.
Yanlış almayayım da. Valla bunlar, he, bunlar çok uygundu ve güzeldi.
Alacağım.
O yüzden ihtiyacınız varsa Zonguldak'ta olan arkadaşlar şöyle üç tane alıyoruz. Bir arkadaşım da demiş ki yengeç burcusun, onu tamamlayacağını biliyordum. Aa, ne diyorsunuz? Dün üşenmeseydim dün gelirdim de üşendim. Şu üçü. Ablam da ona baktırıyor. Hmm. Şimdi ablamla başka butiğe geldik de şunu göstermeye çalışacağım size. Bak şalvarlı.
Beyaz mı aldın?
Eğer üşenmeseydim denerdim. Şöyle bir şalvarı var arkadaşlar. Mikrofonu da çeneme <laughs> koydum.
Ver ben.
Göstersene şunu üstüne abla.
Dene o zaman, dene.
Takım olarak ne kadardı? Bir.
Medium'un
Bakın böyle önü kısa arkası uzun ama çok güzel.
Bu da altı.
Şalvar. Ay çok rahat. Hafta içi bakarım buna. Şu an asla deneyemem. Yalnız çok güzel ürünler gelmiş. Ablamla bayıldık yine her zamanki gibi. Şunlar mesela şöyle geçeyim mi? Şu şu. Genç kızlara göre şöyle bak şortlu takımlar. Nasıl güzel. Bakar mısınız? Güzel her zamanki gibi. Ablamla şöyle bir baktık. Çıkıyoruz mu?
Ay bakıyorum anne bakıyor diye.
Akşam ettik hadi.
O ne bakıyor diye baktım.
Ha, ne bakıyordu?
E tek bakıyor da çıkarttık da bilemem. Çıkartsın da bakayım diye baktım ama göremedim.
Evet, karnımızı doyurduk. Eve geldiğim çok oldu tabii ki. Şimdi <laughs> güzel bir ha? Güzel bir buluşmaya gidiyoruz arkadaşlar. Geçen bahsetmiştim, Deniz'de çok tatlı kardeşlerimizle tanıştık. Zonguldaklılar Almanya'dan tatile geldiler. Ee, ne zaman müsait olursanız kahve içelim demişlerdi. Ben de siz ne zaman müsait olursanız demiştim. Evet, o gün bugünmüş. Güzel bir buluşma yapacağız bakalım eşli. Öyle gidiyoruz. Heyecanlıyım. <laughs> Havada malum bayağı bir estiği için açabilecek miyim? Kot montumu aldım ben de, Barış bir şey almamış bak. Şimdi orada Yani Özsüt'e gidiyoruz da o tarafa yakın iki salon var. Anam, yer bulmak ne mümkün.
Abi bunlar geldi.
O yüzden rahat rahat buraya park ettik. Zaten daha gelmemişlerdir şöyle.
Yok zaten başka yere park. Evden yürüsek daha kolay olur.
<laughs> He, aslında ben sana diyecektim yürüme mi insek diye, geç kalırız.
Ya bırak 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 bırak.
Vallahi diyecektim gerçekten.
Bırak, hayatta demezsin sen.
Barış bak vallahi dedim.
Kaldırıma çıkar mısın?
Çıkmayacağım. <laughs> Oradan su geliyor sanki.
Evet.
Evet, buradan da geliyor. Ay hızlı koşalım arkadaşlar.
Koş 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 koş, nereden geldi bilmiyorum.
Ama sonra bugün arabayla da gitmemiştim ya, yoruldum. O yüzden dedim arabayla gidelim ama düğünler sonradan aklıma geldi. İki salon var. Yoğun oluyor buralar. Öyle, hadi bakalım. Bize iyi eğlenceler. Orada çekim yapamam zaten. Gidelim. Güzel bir akşam olsun. Barış, dönme dolaba binelim mi dönüşte? Veya balerine.
Tam dönme dolap benim için olur.
<laughs> Balerin?
Balerin olmaz.
<laughs> Balerinde kötü maceramız var. Oradan nereye gidiyoruz?
Tamam sen biliyorsun, ben bilmiyorum. Zonguldak'ta olan sensin yani.
Gel. Evet benim.
Aha. Buluşmayı da sen ayarladın ya hani.
Her sefer nasıl ya?
Hayır hayır yani yerini.
He. Aynen, onlar A V M tarafında dediler. Ee, neydi o? Oturulan yerin adını unuttum.
Benim anahtar mı açtı bunu?
Ben de ona baktım da.
Bak şurada mısın? Macera dedi.
Ey gidi Barış, önceden var ya.
Evet.
Allah rahmet eylesin. Teyzeme geldiğimizde Ankara'ya Gençlik Parkı'na giderdik.
Ha. Ben de Gençlik Parkı'na çok giderdim. Böyle senin gibi çocuklar olurdu. Ankara'nın dışından gelenler.
He, çok gelirdik. O zaman Zonguldak'ta yoktu ki.
Tamam ben evet tamam.
Buradan geçiş var mı Barış Özsüt'e? Ha, şuradan var.
Oradan geçemeyiz ama.
Ama şurada var ya. Şuradan doğru gideceğiz işte. Gel gel.
Ha var mı? İyi.
Evet, Luna Park. Ama ben şey olarak sevmem arkadaşlar. Yani sonuçta insan yapısı ya.
Hı.
O Ranger'lar, Manger'lar. Ay yok yok, ben şunu bile sevmem.
Bunu ben de sevmem.
Dönme dolabı, balerini Barış hiç sevmez. Biz ikimiz aynı yere oturduk onunla da. Düşüyordu aslında. <laughs> Ama korktuk o akşam.
Ha sen ittiriyorsun bir de.
Ana! Ne ittiriyorum? Kaydık. <laughs> Geldik şimdi. Ya geldiler ya gelmek üzereler. Öyle çocuk olmak. Ne güzel dönüyor baksanıza. Bekliyoruz, daha gelmediler de.
Buradan da çok çok teşekkür ediyorum. Kendileri izinde, beni tabii ki izleyemeyecek ama ablasının adını unuttum, Melekciğimin. Buradan öpüyorum ablasını da. O da beni izliyor. Geçen yorum yazmıştı. Eve geldik. İnanın e, <laughs> Özsüt'te çalışanlar geldiler. on dakika sonra kapatıyoruz diye. Biz farkında bile değildik. Sohbet, muhabbet. Sanki birbirimizi uzun zamandır tanıyor gibiydik. Gerçekten çok tatlı insanlar. Eşi de aynı şekilde, Melek de aynı şekilde. Buradan tekrar güzel hediyesi için teşekkür ediyorum. Hatta daha da diyor ki seninle buluşacağımızı bilmiyordum Yeşim abla diyor. Sağ olsun, var olsun. Şimdi onların son e, bir haftaları kalmış ve nişan hazırlıkları var. Görümcesinin kızının nişanı varmış. Ay ne güzel çıkıyor. Gözüküyor mu bilmiyorum ama e, biz de Barış'la beraber dedik ki gitmeden böyle bir saat bile olsa vakit ayırın. İlla evimize gelin. Balkonda şöyle bir kahve keyfi yapalım. Onlar da söz verdiler. Yani fırsat yaratmaya çalışacağız dediler. İnşallah bakalım gelebilirlerse dediğim gibi burada bir kahve keyfi yapacağız. İnşallah seneye geldiklerinde daha uzun vakit geçirmek, böyle beraber bir şeyler yapmak nasip olur. Çok da yakın evlerimiz bu arada. Neyse bakalım. Güzel bir akşamdı. Hemen şuraya Özsüt'e gitmiştik zaten. Allah her zaman yolumuzu böyle iyi insanlara çıkarsın. Bazen iyi ki YouTube diyorum. Bazen tabii ki hani yaka böyle bıktıran insanlar oluyor da. Neyse bakalım, iyi insanlar çoğunlukta. Çok güzel insanlar tanıdım. Şu ana kadar e, tanıştığım, buluştuğum gerçekten çok güzel insanlar. E, bu kardeşlerimiz de onlardan bir tanesiydi bu akşam. Keyifli, güzeldi yani arkadaşlarım. Eve geldik. Kendime de şöyle bir döndüreyim ama karanlık ya, çok çıkacağımı düşünmüyorum. Aynen, hemen rahat elbisemi giydim. O zaman burada kapanışımızı yapalım mı? Yapalım. Ama şuraya döndürelim. Dün bir arkadaşım demiş kapanışta lütfen seni görelim diye. Buradan öpüyorum o arkadaşımı da. Umarım inşallah sıkılmadan keyifle izlemişsinizdir. O zaman bugünlük bizden bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Rabbime emanet olun. Yeni bir haftaya gireceğiz. Sizler bu videoyu izlediğinizde ben cumartesi günü çektim. Hepimiz için sağlıklı, bol bereketli, bol keyifli, bol rızıklı bir hafta olsun. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Rabbime emanet olun inşallah.